İki ülke arasındaki ikili işbirliğinin geliştirilmesine hizmet edeceğini düşünüyoruz.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar Ankara'da gazetecilerle bir araya geldi. Nükleer santral projeleriyle ilgili bilgi veren Bakan Bayraktar, Çin Ulusal Enerji İdaresi Başkan Yardımcısı He Yang'ın geçtiğimiz günlerde Ankara'ya geldiğini hatırlattı. Üçüncü santral için uzun zamandır devam eden görüşmelerde son aşamaya gelindiğini söyledi. Çin'le yürütülen nükleer santral ihalesinde son aşamaya gelindiğini de açıklayan Bayraktar, Kırklareli'nin İğneada beldesinde kurulması planlanan santralle ilgili olarak çok önemli bir noktaya geldik. Önümüzdeki birkaç ay içerisinde bunu sonuçlandırmamız gerekiyor. Çünkü yine ilgilenen başka taraflar da var ve anlaşmanın belirli bir kısmı için zaten yeterince müzakere ettik ve oldukça yakınız dedi. Mersin'deki Akkuyu Nükleer Santrali inşaatına da değinen Bayraktar, ayrıca Sinop'ta planlanan ikinci nükleer santral için de Rusya ile görüşmelerin sürdüğünü, aynı zamanda Güney Kore ile de temasların olduğunu aktardı.